Hepinize merhaba. Bugün bu adını unuttuğum restoranda çalışacağız. Hadi videoya geçelim. Merhaba, hoş geldiniz. Ee, ben burada çalışmak için dün sizinle konuşmuştum. Ha tabii asansörün yanında bir görevli olacak. O size gösterir nereye gitmeniz gerektiğini. Tabii ki. Ne tabii ki ya, teşekkürler. Ha. Sanırım bu. Sizin buraya girmeniz yasak. Biliyorum, ben yeni çalışanım. Hmm, peki. Şuradan kıyafetleri giyebilirsiniz. Ben üst kata çıkıyorum. Ay ne kadar küçük biriydi. <laughs> Burada ne var? Aa, burada bulaşıklar yıkanıyor. Ay inşallah buradaki göreve vermezler. Hiç bulaşık yıkayamam. Hey, senin buraya girmen yasak. Ben buraya da çalışacağım. Tamam, benim bir işim var, gideceğim. Benim de. Beni bıraktılar burada tek başıma. Kameramı şöyle koyayım. Şu kattan siparişleri söyleyecek şimdi. <clears throat> Siparişler geldi. Evet, nedir siparişler? Ee, bir tane acılı acı biberli pizza ve e, özel spesiyelimiz olan pilavdan ve bir tane etli soğanlı bir yemek. Etli soğanlı bir yemek ve ayrıca e, makarna. Bir şey diyeceğim, etli soğanlı yemek ne? Bence buradan bakalım. Bu şeyli, bu dom. Acı mı? <gasps> Ay çok acı, çok acı, çok acı. <laughs> Su. Yemekleri yukarı sen çıkar. Peki. Hiç yakışmadı ya. Evet. Burada varmış, bunu aşağı götürelim. Merhaba hanımefendi. Ha, bu yiyormuş. Ay rezil olduk. E, kimse yok burada. Lan bu çocuk bana... Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Biz şöyle geçelim.
Hey Vansi. Efendim. Bu yemekler onlar için. Tamam. Gerçekten değil. Bizim. Buyurun. Söyleyeyim. Yalnız tam tersi oldu. Düzgün. Kadın mum yiyecek. Tatlı bir şey ister misiniz? Ee, birazdan bakarız. Aşağı gönder. Ay. Sana ne? <laughs> İş oldu. <laughs> Ben yukarı çıkıyorum. Hey, az önceki pilavdan bir tane üstü mantarlı olandan, bir tane etli az önce yaptığın yemekten bir tane e, bir tane neyli pizzaydı? Ha, bir tane biberli, acı biberli pizza. Peki. Aa, burada hazırları var. Tamam, şimdi bu pilav hazırdan vardı. Bunu iki dakika mikrodalgaya atamıyor muyum? <laughs> Mikrodalga alın şuraya ya lütfen. Şunu da iki dakika atalım. Zaten şimdi bir şey yok. Hazır. Yemekler hazır. Tamam, sen yukarı çıkart. Şimdi gücüm yok. Sen de burada bulaşık. Dur bari bunu indirelim. Bu ne ya? Burada ışıklar çok az. Biraz açalım. Hanımefendi şöyle ben önünüzdeki tabağı alayım. Buyurun. Teşekkürler. Hoş geldiniz. Aa, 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 Mia sen beni ekip buraya mı geliyorsun? Alın yemekleriniz. Ben şöyle şunu alayım. Sen görürsün, sen görürsün. Ya Vansi öyle deme.
Merhaba. Ta Adam yandı. Kaç kaç. Su alabilir miyim? Niçin? Birine götüreceğim mantıken herhalde. Yok, nenem için. Buyurun beyefendi. Bunlar sanırım ünlü. Ondan yapıyor. Hey, bunlar yıkayacaklar. Neden buraya getiriyorsun? Burada yıkanmıyor mu? Evet, burada yıkanıyor. Öylesine demek istedim. Allah'ım sen bana akıl fikir ver. Dur bir dakika, şunları izleyeyim, bir evlenme teklif edecek. Hey Madeline. Benimle evlenir misin? Seni üzmek istemiyorum ama hayır. Ne? Dur bir dakika, hemen olayı toparlamalıyım. Şey, birazdan e, şey sanatçımız gelecek. Oturmak ister misiniz o tarafa? Tabii ki. Seni kurtardım bak. Ha, bozma, tamam mı? Ondan sonra tekrar teklif edersin. Şey kabul eder. Hey sen ne dedin? Bugün sanatçı gelmeyecek. <laughs> Allah sıçtık. Dur bir dakika, aklıma bir sürü fikir geldi. Hayır, burada kıyafet vardır. Ver şunu bana. Hey, ne yapıyorsun? Hiçbir şey. Vansi, sen, çal sen çalabilecek misin? Sanırım, umarım. Kabul et Madeline, evlenme teklifini. Hadi kabul et be bacım. Hadi kabul et, sıçmayalım. Madeline, benimle evlenir misin? Evet. Kurtardın, aferin sana. İşine bak ya, ne bakıyorsun öyle? Ben mi bakıyorum, sen bakıyorsun. Küçük.
Hadi siz de pış pış gidin. Lan neden öyle davranıyorsun onlara? Bunlar benim arkadaşım. Senin arkadaşın olması bizim müşterimiz olmadığı anlamına gelmiyor. Siz oturun hanımefendi. Ne diyorsun ya? Bak oturturum seni bebek sandalyesine. Hadi al iç. <laughs> Lütfen çöz beni, çöz. Hayır çözmeyeceğim. Neyse hadi çözdüm. Bir daha bana böyle şeyler yaparsan bu sefer çok kötü olur. Eminim kötü olur. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Siz bu videoyu bir on dakika on beş dakika izleyeceksiniz. Ama ben bu videoda bayağı şu an yirminci dakikadayım. Bunun editlemesi var işte, bir de bir niye uğraşacağım şu an, çok üşendim. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi unutmayın.